Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd. Kainatın efendisi, alemlerin en şereflisi ve en üstünü olan Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salat ve selam olsun. İnşallah İbn Asakir Risalesi, başka bir ismiyle Akide-i Mürşide'yi okumadan önce, açıklamadan önce metnini sizlere okumak isteriz. Şeyh Fahruddin İbn Asakir, Allah ona rahmet eylesin, şöyle buyurdu. Bil ki Allah bizleri ve seni hak yola irşad etsin. Allah Teala'nın mülkünde bir olduğunu her mükellefin bilmesi farzdır. Allah alemin tamamını, ulvi alemi, sufli alemi, arşı ve kürsüyü, semaları, yeri ve içindekilerini ve aralarında bulunan her şeyi yaratmıştır. Bütün yaratıklar Allah'ın kudreti kapsamındadır. Onun izni olmadan bir zerre bile kımıldamaz. Ondan başka bir yaratıcı yoktur. Mülkünde ortağı yoktur. O haydır, diridir, fani olmaz. Ne uyuklama ne de uyku onu bastırır. Gizliyi ve aşikarı bilendir. Yerde ve gökte hiçbir şey ondan gizli kalmaz. Karada ve denizde olanı bilir. Düşen her yapraktan haberdardır. Bir yaprak dahi olsa mutlaka onu bilir. Yerin karanlığında tek bir tane, yaş ya da kuru hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta, yani levh-i mahfuzda kayıtlı olmasın. İlmiyle her şeyi kuşatır, her şeyi sayıca bilir. Dilediğini yapar, dilediğini yapmaya kadirdir. Mülk O'nundur, hiçbir şeye muhtaç değildir. İzzet ve ebediyet de O'nundur. Hüküm ve kaza O'nundur. El-Esmâ'ul Husnâ O'nundur. Onun takdir ettiğine engel olacak kimse yoktur. Verdiği nimeti engelleyebilecek bir güç yoktur. Mülkünde dilediğini yapar, mahlukatına dilediğiyle hükmeder. Mükafat beklemez, cezadan korkmaz. Üzerine vacip olan bir hak yoktur. Ona emir verilmez. Onun her bir nimeti ihsan, her bir azabı da adalettir. Yaptıklarından sorguya çekilmez. Kullar ise sorguya çekilirler.
O mahlukattan önce vardı. Başlangıcı ve sonu yoktur. Altı, üstü, sağı, solu, önü ve arkası yoktur. Bütünü ve parçası yoktur. Ne zaman var oldu, neredeydi, nasıldı denmez. Mekan yokken o vardı. Kainatı yarattı ve zamanı var etti. Varlığı zamana bağlı değildir. Mekanda olmakla da vasfedilemez. Onu bir şey başka bir şeyden meşgul etmez. Hayalle ona ulaşılamaz. Akıl ile zatı düşünülemez. Zihinde tasavvur edilemez. Nefiste tasvir edilemez. Hayalde tahayyül edilemez. Akılda bir keyfiyet ona nispet edilemez. Düşünce ve hayal ona erişemez. Leyse kemislihi şey ve huves-semi'ul basir. Hiçbir şey ona benzemez ve o işiten ve görendir. Bu şekilde İbn Asakir rahmetullahi teala aleyh akaidi dile getirmiş, bizlere ulaştırmıştır. Şimdi de inşallah subhanahu ve teala Risale'nin açıklamasından yola çıkacağız. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Açıklama. Bismillah sözünün anlamı Allah'ın adıyla başlıyorum.
Bismillah demek Allah'ın adıyla başlıyorum demektir. Müellif rahimahullah diğer alimler gibi kitabına besmele ile başlamıştır. Bunun sebebi ise Allah'ın adını zikrederek bereketi ummaktır. Yani hayırda daha fazla ziyadeleşmeyi ummaktır. Ve bunu yaparak Kur'an-ı Kerim'e uyulmaktadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki bütün sureler, bir sure hariç bütün sureler besmele ile başlamaktadır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Kullu emrin zibal la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fehuve akta'. Yani dinde şanı, kıymeti olan her hayırlı amel besmele ile başlatılmadığı takdirde hayrı, sevabı azdır, eksiktir. Buna binaen alimler Kitaplarını besmele ile başlamayı adet edinmişlerdir. Naam.
Lafzul celaleti Allah ise noksanlıklardan münezzeh olan ve yüceltmenin ve boyun eğmenin zirvesine layık olan zatın ismidir.
Lafzul Celale Allah yaratıcının ismidir. Allah Subhanahu ve Teala noksanlıklardan münezzehtir ve ibadete layık olandır. Ondan başkası ibadete layık değildir. Yani saygı, yüceltmenin ve boyun eğmenin zirvesi sadece ve sadece Allah Subhanahu ve Teala'ya sarf edilir. Ondan başkasına kesinlikle sarf edilemez. Allah lafzul celale yaratıcının ismidir. Bunu da peygamberlerin yoluyla öğrendik.
Yani ilahlıkla vasfedilendir. İlahlık ise yaratmaya kadir olmaktır. Yani yok olanı yoktan var etmeye kadir olmaktır.
İlahlık bazı alimler tarafından ibadete layık olmakla açıklanmıştır. Yani La ilahe illallah dediğimiz zaman mana şöyledir. Allah'tan başka hiç kimse ibadete layık değildir. Allah'tan başka hiç kimse ibadeti hak etmez. Diğer bazı alimler ilahlığı yoktan var etmeye kadir olmak, yani yaratmaya kadir olmak olarak açıklamışlardır. Dolayısıyla bu alimlere göre ki bu görüşü İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari, Ebu Mansur el-Maturidi ve başka alimler zikretmiştir. Buna binaen La ilahe illallah ibaresinin manası şöyledir. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Allah'tan başka yoktan var eden yoktur. İki açıklama da alimlerimizin buyurduğu üzere güzel açıklamalardır. Lakin bu son açıklama daha iyidir. Neden? Çünkü diğer manayı da kapsamaktadır. Zira ondan başka yoktan var eden yoksa, ondan başka yaratıcı yoksa, ibadeti ondan başkası hak etmez. Demek ki ibadete layık olan yalnızca Allah Subhanahu ve Teala'dır. Naam.
Er-Rahman, dünyada müminlere ve kafirlere, ahirette ise sadece müminlere rahmeti çok olandır.
Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur.
Ve rahmeti vesi'at kulle şey feseaktubuha lillezine yettekûn. Bunun manası nedir? Allah'ın rahmeti dünyada hem müminleri hem de kafirleri kapsar. Allah subhanahu ve teala dünyada hem mümine hem de kafire rahmet eder. Mümine mal mülk verir, kafire de verir. Mümine bolluk, huzur, rahatlık verir, kafire de verir. Mümine el, kol, göz gibi nimetler verdi, kafirlere de bunları vermiştir. Lakin ahirette Allah'ın rahmeti müminlere hastır. Ahirette rahmet sadece müminlere olacaktır. Kafirlere ise ahirette rahmet yoktur. Çünkü kafir ebediyen cehennemde azap görecektir. Naam.
Er-Rahim müminlere rahmeti çok olandır.
Allah subhanahu ve teala müminlere hem dünyada hem ahirette çokça rahmet edendir. Allah subhanahu ve teala müminlere dünyada imanı vererek rahmet etmiştir. Ve ahirette onlara cenneti lütfederek, ikram ederek yine Yüce Allah subhanahu ve teala onlara rahmet eder. Ve subhanallah velhamdülillahi rabbil alemin.